Evet çocuklar merhaba. Bugün sizlerle ön adlar konusunu işleyeceğiz. Farklı resim ve örneklerle konuyu pekiştirmeye çalışacağız çocuklar. Şimdi ön ad nedir? İsterseniz bir tanımını yapalım. Cümlede isimden önce gelerek onun durumunu, biçimini, rengini, sayısını ve yerini belirten sözcüklere ön ad diyoruz. Parantez içinde sıfat ifadesinde kullandım ki çocuklar, bundan birkaç yıl önce bu ifadede kullanıyordu. Karşınıza çıkarsa sıfat nedir demeyin. Adların önüne gelen ifadelere biz ön ad yani sıfat diyoruz. Burada örnekte de görüldüğü gibi parlak güneş, güneşin nasıl sorusu sorulduğunda parlak olduğunu ifade ediyor. Büyük defter, nasıl defter? Büyük defter. Defterin ebatını ifade eden bir sözcük olmuş. İki ağaç, kaç ağaç dediğimizde ağacın sayısını iki olarak ifade eden bir ön ad görüyoruz. Güzel yazı, nasıl yazı? Güzel yazı, yazımızın niteliğini göstermiş. Çirkin ördek, nasıl sorusunun cevabı çirkin ifadesi bizim ön adımız oluyor. Ördeği nitelemiş. Üçer ceviz derken de ceviz kaç ceviz diye sorduğumuzda üçer ifadesi ön adımız oluyor. Çocuklar burada da görüldüğü gibi kırmızı ceket ceketin rengini belirtmiş. Güzel yazı yazının niteliğini, küçük çocuk çocuğun durumunu yani niteliğini belirtmiş. Kısa çorap çorabın niteliğini belirtirken üç ağaç ağacın sayısını belirtmiş. Kaç lira ise burada soru yoluyla paranın ne kadar olduğunu belirttiği için kaç ifadesi de ön adımız oluyor. Çocuklar ön adları ana kısımda ikiye ayırıyoruz. Niteleme ön adları ve belirtme ön adları. Tabi belirtme ön adlarını da kendi altında dört kısma ayırabiliriz. İşaret ön adı, soru ön adı, belgisiz ön ad ve sayı ön adı şeklinde dörde ayırabiliriz. Zaten niteleme ön adlarını da altında herhangi bir kısmı ayırmıyoruz ve niteleme durumunu ifade ettiği için tek kısımda inceleyeceğiz çocuklar.
Bakalım. Öğretmen Murat Oktan yeşil ceketini giyip kahverengi sandalyesine oturdu. Özellikle renkli olan ifadelere dikkat edin çocuklar. Gri laptopunu önüne açtı. Sivri uçlu kalemini eline aldı. Sonra çalışkan öğrencilerine baktı. Siyah projeksiyonu açtı. Güzel slaytları izletti. Şimdi yukarıdaki cümlelerde geçen yeşil, kahverengi, gri, sivri, çalışkan, siyah, güzel. Bu sözcüklerin tümü çocuklar tamamı önlerine gelen sözcüklerin rengini, durumunu, biçimini veya bir niteliğini belirtmiş. Dikkat edin, hepsi bir adın önüne gelmiş. Dolayısıyla onun durumunu, niteliğini ifade ettiği için burada renkli olan bütün kelimelerimiz cümle içerisinde ön ad oluşturmuş diyoruz. Dolayısıyla niteleme ön adları için şöyle bir tanım yapabiliriz. Varlıkların durumunu, biçimini, rengini, kısaca yapılarına ilişkin tüm özelliklerini gösteren sözcüklere niteleme ön adı, duyarsanız niteleme sıfatı da denilir. Siyah, beyaz, kahverengi, sarı, kırmızı, mavi, büyük, küçük, iri, ufak, uzun, kısa, dar, geniş, ince, kalın, yuvarlak, yassı, düz, zayıf, şişman, genç, yaşlı, kuru, ıslak. Ben bunları aldım çocuklar. Sizler bunları daha da zenginleştirebilirsiniz. Ama burada en önemli kıstasımızın bir adın önüne gelip onu nitelemesi olduğunu tekrardan ifade etmiş olalım. Şimdi çocuklar sayı ön adlarına bakalım. Bir varlığın sayısını belirten ön adlara sayı ön adı deniliyor. Peki örneğe bakacak olursak benim yirmi liram vardı. Doğukan'ın da on lirası varmış. Paralarımızı birleştirdik. Bir plastik top aldık. Cebimizde beşer kalem parası kaldı. Bir kırtasiye dükkanına girdik. Kalemlerde yüzde yirmi beş indirim varmış. Altışar kalem aldık. Çok mutluyduk. Neden mi? Güzel bir alışveriş yapmıştık. Çocuklar, burada sadece aslında kırmızı olarak işaretlediğim sayılar değil, onun haricinde farklı önatlar da var. Ben kırmızı olarak işaretlediğim kısımlar sayı ön adı olduğu için dikkatinizi çekmek istedim. Burada kaç liram ifadesi yirmi liram. Doğukan'ın kaç lirası? on lirası.
Cebimizde kaç kalem parası kalmış? Beşer kalem. Ve kalemlerde ne kadar indirim varmış? yüzde yirmi beş indirim. Daha sonraki cümlede de kaç kalem aldık? Altışar kalem aldık. Bu ifadelerde çocuklar renkli olan kelimelerimiz, ön adlarımız sayı ön adı olarak karşımıza çıkıyor. Belgisiz ön adlar, belgisiz sıfatlar diye de duyarsanız şaşırmayın. Adları kesin biçimde değil de belli belirsiz belirtilen ön adlara biz belgisiz ön ad diyoruz çocuklar. Örneklerle daha iyi anlayacaksınız. Bir pazartesi günüydü. Bankanın önü tıklım tıklım insan kaynıyordu. Kimi insanların yüzü asıktı. Özellikle renkli olan kelimelere çok dikkat edin. Hepsinin bir ismin önüne gelmesi çok önemli. Aynı zamanda belgisiz ön ad olabilmesi için belirli belirsiz bir ismin ifadesi, niteliği kazandırmış olmalı çocuklar, dikkat edin. Birkaç kişinin de sanki çok acelesi vardı ki bu insanlar öne geçmek için bir takım kurnazlıklar düşünüyordu. Bir adam onlara bağırdı. Hiçbir kişi sizler gibi saygısızlık yapmıyor. Lütfen sıranıza geçin. Bazı insanlar da bağıran adamı desteklediler. Bu insanlar sıralarına geçmek zorunda kaldılar. Renkli ifadeler çocuklar, isimlerin önüne gelerek onlara belgesizlik ifadesi kazandırmış olup belgisiz ön adlar oluşturmuş olur. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Bazı sözcüklerin önüne geldiklerinde onların sayısını, niteliğini belirtmiyorlar. Onları şöyle böyle kesinlik olmaksızın belirttikleri için biz bu renkli yazılmış örneklerde gördüğümüz gibi adların önüne gelen bu ifadelere belgisiz ön adlar diyoruz. Başlıca benim almış olduğum belgisiz ön adlar şunlar çocuklar. Başka, bazı, birkaç, bir takım, bir, hiçbir, kimi, fazla, her, tüm, az, çok. Bunları herhangi bir ismin önünde görürseniz belgisiz ön ad oluşturduğuna dikkat edin çocuklar.
Gelelim soru önadlarına. Çocuklar, varlıkların durumlarını, yerlerini, sayılarını soru yoluyla belirten sözcüklere soru önadları diyoruz. Nasıl? Ki şöyle, dün akşam kaç sayfa kitap okudun? Dikkat edin, soru işaretiyle bu cümlenin soru cümlesi olduğu çok açık. Burada cümleye soru anlamı katan kelime eğer ismin önüne gelmiş ise bu bir soru ön adıdır. Bu örnekte olduğu gibi kaç sayfa sayfanın önüne gelmiş. İkinci örneğimizde hangi yazarın kitaplarından daha çok hoşlanıyorsun derken soru kelimesi, yani cümleye soru anlamı katan kelime hangi renkli olarak işaretlediğim, bu yazarın yani ismin önüne geldiği için soru ön adı olmuş diyoruz. Ne biçim defter bu böyle? Bu cümlede de soru anlamını katan kelimemiz ne biçim, aynı zamanda adın önüne gelmiş diyoruz. Buradaki adımız, ismimiz defter. Bir sonraki cümlede bu ay kaçar lira harçlık aldınız derken çocuklar cümleye soru anlamı katan kelimemiz kaçar kelimesi. Dolayısıyla lira burada bir isimdir. Liranın önüne gelip ona soru anlamı kattığı için soru ön adı olmuş oluyor kaçar kelimesi. Son cümlemizde de ne tür filmlerden hoşlanırsın? Soru anlamı katan kelimemiz ne tür? Burada isim olan film kelimesinin önüne gelerek ön ad oluşturmuş diyoruz. Çocuklar, dilimizde en çok kullandığımız soru adlarını ben şu şekilde aldım. Kaç, kaçar, kaçıncı, kaçta, kaç, nasıl, hangi, ne, ne biçim, ne kadar, ne türlü, ne gibi, neredeki sözcükleridir. Örnek olarak kaçıncı kişi, kaçta kaç pay, nasıl şiir, ne gün, ne kadar para, ne tür bir iş, ne gibi çalışma, neredeki ev. Tekrar tekrar ifade etmekte fayda var. Bu ifadelerin ön ad olabilmesi için mutlaka ama mutlaka bir ismin önüne gelmiş olması gerekiyor. Çocuklar, bir sonraki ön adımız işaret ön adları. Varlıkları işaret yoluyla belirten sözcüklere biz işaret ön adı diyoruz. Peki nedir bu işaret ön adları? Bu, şu, o, öteki, beriki, öbür sözcüklerini de aldım çocuklar. Bunlar da işaret ön adı olarak karşınıza çıkacaktır.
Örneklerde daha net anlayacaksınız. Bu ağacı ne zaman diktiniz? Bu ağacı derken ağaç isminin önüne geldiği için bu ağacı işaret ettiği için ön ad olmuş oluyor çocuklar. İkinci cümlemizde şu ev Merve'lerin mi? Burada şaşırabilirsiniz. Acaba soru adı mı diye, ön ad mı diye. Ama şu ön adı burada evi işaret ettiği için hangi ev? Şu ev, şu burada işaret ön adı olmuş oluyor. O adam neden ağlıyor derken çocuklar, adam isminin önüne gelen o işaret anlamı kattığı için burada işaret ön adı olmuş oluyor. Bir sonraki cümlede bu kalem senin mi? Burada çocuklar yine kalem adının önüne bu geldiği için işaret manası kattığı için hangi kalem? Bu kalem işaret ön adı olmuş oluyor. Şu defter Zeynep'in mi derken çocuklar hangi defteri soruyoruz? Şu defter şeklinde işaret yoluyla göstermiş olduğu ön ad işaret ön adı olmuş oluyor. O şiiri ezberlediniz mi derken de şiir bir isimdir. O ismin önüne gelen o, o isme işaret manası katmış ve hangi şiir diye sorduğumuzda o şiir işaret ön adı olmuş oluyor. O zaman şöyle diyebiliriz çocuklar. Bu ev bizim derken hangi ev? Bu yakın için kullanılıyor. Yakın bir işaret etme amacı var. İkinci cümlemizde şu ev sizin derken biraz daha uzak için kullanılan bir şu işaret ön adı görüyoruz. Üçüncü cümlemizde o ev kimin derken o ev daha da uzak için kullanılan o işaret ön adı. Bir sonraki cümlede öteki ev kimin? Bu evle de ilgili çocuklar uzaktaki ifadesini anlayabiliriz. Öbür ev amcamların derken daha yakın, daha az uzaktaki için kullanılabilir. Hangi ev? Öbür ev şeklinde işaret ön adı diyoruz. Tekrar tekrar ifade edeyim çocuklar. Ön adlar mutlaka bir addan önce kullanılır. Tek başına kullanıldıklarında ya da ek aldıklarında onlar ad olurlar, ön ad olmazlar. Burada adıllarla ön adları da karıştırmamanız açısından ikisi arasındaki en önemli farkın adın niteliğini, durumunu, sayısını, rengini belirten ifadeler ön ad olurken adın yerine kullanılan kelimeler ise adıl olmuş oluyor. Dolayısıyla ön adların özelliklerini hızlıca ifade edecek olursak sarı kazak sarı kazağın rengini ifade ettiği için ön ad. Aynı şekilde bugün mavi giydim derken yine mavi kelimesi bir ön ad değil ad oluşturmuş oluyor. Çünkü herhangi bir ismin önüne gelip onu nitelememiş. Diğer örnekte de çocuklar küçük çocuk derken çocuğu nitelediği için küçük ön ad olurken bir sonraki cümlede küçüğü sakın ağlatmayın derken burada küçük ad olmuş, yani ön ad değildir. Yeşil çorap çorabın rengini ifade ettiği için bir ön ad olurken sen bugün yeşilini giy. Burada ise yeşil ifadesi herhangi bir ismin önüne gelmemiş. O yüzden isimdir. Kırmızı kazak derken kazağın rengini ifade ettiği için bir ön addır. Ama bir sonraki cümlede ben kırmızıyı giyeceğim derken çocuklar kırmızı bir ön ad değildir. Herhangi bir ismin renk olarak nitelememiştir. Dolayısıyla buradaki kırmızı addır diyoruz. O zaman çocuklar sizler de aşağıdaki sözcüklerin önüne verilmiş olan sözcüklerden uygun olanı koyun bakalım. Bu çalışmayla beraber konumuzu daha pekiştirmemiz açısından sizler de farklı örnekler mutlaka çözün çocuklar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.